Yani bu da bir asgari ücretle bir insan geçiniyorsa geçinme şansı hiç yok.
Şu anda yani en düşük 15-18 olması lazım ki normal bir aile geçinmesi için. Ama şu şartlardan sonra asgari ücret çıktığı zaman her şey yine çıkıyor. Fark etmiyor yani.
Şimdi asgari ücret daha konuşuluyorken maşallah imalatçılar, üreticiler kafasına göre gelecek zammın fazlasını yapıyor.
Ya 12-13 lira olsa yeter şimdi 10-13 lira.
Bir evin geliri en az 30-35 bin olması lazım rahat yaşayabilmek için.
Bu millete ne kadar çok verirsen bu millet o kadar daha ister.
Adaletsizlik bu böyle gitmez. Ama bunu değiştirecek olan yine bizleriz. Yani ayaklarını denk alsınlar.
Vallahi ben aylık 50 bin lira kazansam yine geçinemem.
7500 oldu mandalina. Buyurun, buyurun, buyurun. Gel ablam, gel, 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 gel. Buyurun, buyurun.
Değerli takipçilerimiz, şu anda Alaçam'dayız. Pazar yerindeyiz. Vatandaşımıza soruyoruz. Aylık geliriniz ne kadar olsa rahat geçinirdiniz? Malum önümüzde asgari ücret açıklanması süreci var efendim. Bunu da soruyoruz. Vatandaşımız bakalım ne kadar geliri olsa rahat geçinebilir ve asgari ücret beklentileri neler? Gelin birlikte öğrenelim.
Şu anda yani en düşük 15-18 olması lazım ki normal bir aile geçinmesi için. Ama şu şartlardan sonra asgari ücret çıktığı zaman her şey yine çıkıyor. Fark etmiyor yani. O yüzden yani ne kadar gelirse o kadar daha fazla zam geleceği için gelir beklemiyoruz artık. Zam da gelmesin, standart kalsın diyoruz.
Sizin asgari ücretten beklentiniz ne? Mesela ne kadar yaparlar?
Vallahi yine 14-15 yaparlar diyorum ama az gelir. Normal geçinme şansı yok. Normal bir ev kirası 6-7 bin lira en düşük ev, oturmayacak ev. Yani geçim nerede çok sıkıntılı. Ne desek az yani. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Benim aylık gelirim şu anda 18 bin lira olsa daha iyi. Ben emekliyim 15 seneden beri. Şu ana kadar hiçbir zaman için kendimizi şey yapamadık. Aç karnına çalışıyoruz yani. Onun için yani bu asgari ücreti hani daha fazla olması gerekiyor ama en aşağı 18 olması lazım.
Vallahi şu anda hayat şartları gerçekten çok zor. Yani bu enflasyon bir düzelmedi. İnşallah düzelir ama normalde şu anda yani en az bir 20 lira olması gerekiyor yani bir insanın maaşı. Çünkü zaten 12-13 lira kira var. Geriye 7-8 lira kalıyor. Nasıl geçineceğiz? Bir kişinin en az 3 kişi çalışması lazım ki ya bir kişi evini geçindirsin, çoluğu çocuğumuz var, torunlarımız var. Yani torunlarımıza öyle doğru dürüst harçlık veremiyoruz yani. Yani ben emekliyim mesela. Yani gerçekten mesela şimdi insanlar yani daha iyi olmasını ister. Yani mesela torunu var ya geliyor mesela dede para istese bile hani 5 lira 10 lira veriyorsun, açık söyleyelim yani. Hani eskiden yani en azından daha çok harçlık verme imkanımız vardı. Yani bunlar inşallah düzelecek. Bekliyoruz bir umutlar.
Yıllarca emek veriyorsunuz, emekli oluyorsunuz. Ama o maaşla torunu da geçindiremiyorsunuz.
Ya onu da düşünüyorsun. Sadece kendini düşünmüyorsun ki. Ya bir torununa bir yere gittiğin zaman, bir bakkala markete gittiğin zaman mesela alışveriş yaptığın zaman kısıtlıyorsun ister istemez. Niye? Çünkü geçimimiz yani zor. Kolay hayat yok artık yani.
Mesela biz bir markete giriyoruz. Yerine göre 5 milyardan yani aldığımız iki poşet bile olmuyor, 5 milyar oluyor. Yani bir asgari ücretin şu anda 30 milyar olması gerekiyor. Çünkü ev kirası olmuş zaten 15 milyar. 15 milyarla da etrafı geçindi. İşte pazarını mazarını alır. Yani tıkı tıkına ucu ucuna yetti yetti yetmeyebilir de yani. Evet, ev kirası. Benim evim kira değil mesela. Eşim alıyor 15 milyar. Ben de pazarda satış yapıyorum. Ucu ucuna yetiştirebiliyoruz. Bir de çocukları evlendireceğiz işte, oğlumuz var. Ama uğraşıp duruyoruz işte.
Şu an bekar halimdeyim. 15-20 üzerinde geçinmesi olur. Vallahi asgari ücrete zam gelmesin. Neden? Çünkü kiralara indirsin, herkesin geçimini sağlasın, daha uygun olur. Ben 38 yaşındayım. Bu maddi durumdan evlenemeyiz. Böyle çok sıkıntılar yaşıyoruz.
Maddi sıkıntılardan dolayı.
Evet, evet. Şu an şart bir düğün yapmak istesem 500-600 milyar.
Abla şu anda piyasa biraz karışık. Yani şu anda paraya zaten güç yetmiyor. Yani asgari ücret şu anda 11 küsür herhalde. Yani en az bir 20 olması lazım zaten asgari ücretin. En az 20, en az 20 bin lira olması lazım. Bir de şimdi asgari ücret bir evde de bir kişi çalışıyorsa 20 bin liraya bir ailenin geçinme şansı hiç yok yani. Ev kirası, elektrik, doğalgaz, yani bunlar sadece yani gıda temel ihtiyaç malzemeleri. Bugün gel buraya abla bir pazarlık alıyorsun, her şey dünya para tutuyor yani. Yani bu da bir asgari ücretle bir insan geçiniyorsa geçinme şansı hiç yok. Ek bir yerden gelir olması lazım ki ya da eşinin de çalışması lazım ki bir insan ancak geçinesin. Tek başına bir evde bir erkek çalıştığı zaman bunun geçinme şansı %0 yani. Ben öyle görüyorum.
Bir 15 lira en azından anca geçiniriz yani.
Valla ben 20 lira 30 lira olsa anca yani ama hanıma kalsa 15 yeter diyor. <laughs> Evet, tasarruflu, evet. Ben en azından 20 lira diyorum.
Kirada olan bir aile için en az 25 bin lira kiralık bir aile. Ama normal evi olan bir aile için 20 bin lira yeterli.
Peki ne kadar yaparlar sizce asgari ücreti?
Vallahi ne kadar yaparlar? 15-17 arası belki.
Valla aylık geliri adamın kendine göre yani. Ya 12-13 lira olsa yeter şimdi 10-13 lira. Köy yerinde yeterli.
Kendi eviniz
Şimdi başka bir kazanç da oluyor hayvandan şundan bunu yeterli ama şehirde zor. Yani kendi harcama şeyini bilirse köy yerde yeterli. Ama kasabada biraz zor.
Aylık geliriniz ne kadar olsa rahat geçinirsiniz.
35 bin lira.
Önümüzde biliyorsunuz asgari ücret rakamları açıklanacak. Sizce ne kadar yaparlar?
Bilmiyorum.
Bence 18.
Bence 16.
Bence 18 olur. Çünkü tek zam olacak. 18 olur diye düşünüyorum.
Siz peki aylık geliriniz ne kadar olsa rahat geçinirsiniz?
Allah 3 çocukla. <laughs> Kendi evimiz yani 30-35 civarı bizim de aynı anca.
Üç çocuk kiralar. Yani bir evin geliri en az 30-35 bin olması lazım rahat yaşayabilmek için. Ucuca yaşayabilmek için en az 20 olması lazım. O da uç uca.
Aylık gelirin ne kadar çok olursa o kadar rahat geçinirsin. Ya şimdi ben şöyle konuşayım. Bu millete ne kadar çok verirsen bu millet o kadar daha ister. Değil mi? Ama şu an normal yani Bafra'nın geçimiyle bir İstanbul'un geçimi farklıdır. Bafra'da 15 bin lira insan geçinebilir. İstanbul'da 25'inden de geçinemez. Yani buna göre yani biz ne desek yalan olur yani. Ama insana ne kadar çok verirsen o kadar ister yani bu insanlar doyumsuzdur. Yani insana şükretmesini de bilmiyor. Ama insanlar istiyor ki hep lüks hayat yaşayalım. Herkes zenginlere bakıyor, niye fakire bakan yok? Öyle değil mi işin gerçeği?
Şimdi asgari ücretin gerçekten kaç lira olmasından önemli olan şu. Buradaki ürünlere zam gelmesi. Şimdi asgari ücret daha konuşuluyorken maşallah imalatçılar, üreticiler kafasına göre gelecek zammın fazlasını yapıyorlar. Burada sıkıntı burada. Başka bir yerde değil. Ama asgari ücreti bugün 11 küsürken sen 20 liraya yap. Benim pantolonum bugün 250 lirayken 400 lira olacak, 500 lira olacak. Şimdi bu vatandaş bu işin içinden nasıl çıkacak?
Bir emeklinin maaşı 40 bin lira, en az 45 bin lira olması gerekiyor ki asgari ücretin de bir onun bir 7-8 bin lira üstünde olması lazım. Her gün her şeye zam gelirken yılda iki kere bu maaşlara zam yapılırken sonradan diyorlar ki senede zaten bir kere zam yapıyorduk zaten maaşlara diye öyle bir söylem çıktı ama öyle bir şey yok. Kendilerine her şey var ama emekliye, asgari ücretlere, asgari şeylere hiçbir şey yok. Adaletsizlik bu böyle gitmez. Ama bunu değiştirecek olan yine bizleriz. Yani ayaklarını denk alsınlar.
Vallahi ben aylık 50 milyar kazansam yine geçinemem. Neden? Çünkü yani günlük 5 lira masrafım var pazar başı. O yüzden yani. Hani şu sene kardeşim 40 liraya domates satıyoruz. 30 liraya salata satıyoruz. Yani bizim burada kazancımız yok yani sürüm yapamıyoruz. Abla burası 35 lira. Yani insanlar yarım kilo yarım ürün alıyor ya. Bununla ürün biter mi? Para kazanma şansımız olamaz ki yani. 5 kişi 4 kişi çalışıyoruz. Günlük 500-600 lira personel parası veriyoruz. Yemesi, içmesi, sigarası, poşeti artı vesairesi derken bazen borçlu çıkıyoruz yani.